Merhabalar, Pınar Demir ben, kahve uzmanıyım. Kahvenin en önemli aşamalarından biri hazırlık aşamasıdır. Mis gibi kokan bir fincan kahveyi hazırlarken dikkat etmemiz gerekenler ise sırasıyla şöyledir. Her kahve çekirdeği birbirinden farklı koku ve tadım notalarına sahiptir. Meyvemsi, kuru yemişi andıran, çiçeksi notalar, gövde ve asitte farklılıkları, damakta kalıcılık oranları birbirinden farklıdır. Damak zevkinize göre seçeceğiniz kahvenin yeni kavrulmuş olması aromaları daha fazla hissetmeniz adına yardımcı olacaktır. Hazırlayacağınız kahvenin demleyeceğiniz ekipman ve ona bağlı olarak filtresine göre doğru mikron ve homojen olarak öğütülmesi gerekmektedir. Kahvede su oranı yüzde doksan beşin üstündedir. Bu da kahvede suyun öneminin ne kadar büyük olduğunun göstergesidir. Kahvenin tadını, kokusunu ve yoğunluğunu doğru şekilde ayarlayabilmeniz için kullandığınız suyun sertlik derecesini belirleyen T D S'in orta sert su değerinde ve altı buçuk yedi buçuk P H değerlerinde olması idealdir. Bunların dışında kahve hazırlarken öğütülmüş kahvelerin doğru gramajlarda olması doğru bir çözülme açısından çok önemlidir. Bununla birlikte kullanılacak tüm ekipmanların temiz olması ve kahvenin doğru bir teknikle hazırlanması gerekmektedir.